Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, İsrail P K K hattında gizli görüşme başladı. Amerika'dan Flash Türkiye planı geldi. Kıymetli izleyenler, Suriye'de altmış bir yıllık Baas rejiminin devrilmesinin ardından kurulan Ahmet el-Şar'a liderliğindeki Suriye Geçiş Hükümeti'nin ülkedeki terörist gruplara karşı saldırılarını yoğunlaştırması sonrası Amerika ve İsrail adeta alarm verdi. Türkiye ve Suriye Milli Ordusu yoğun saldırıları altında yok olma noktasına gelen P K K'nın yardım çığlıkları attığı İsrail'den beklediği cevap geldi. Siyonist İsrail teröristlerle ilk resmi temaslarını gerçekleştirdi. İsrail Hayom gazetesinde çıkan haberlere göre İsrail Dışişleri Bakanı Gideon Saar'la terör örgütü P K K Y P G'nin sözde yetkilisi İlham Ahmet arasında kapsamlı bir telefon görüşmesi yapıldı. Habere göre görüşmeler sırasında P K K'lı terörist Suriye'deki yeni yönetimden rahatsız olduğunu bildirdi. Saar ise uluslararası alanda meslektaşlarıyla yaptığı tüm diplomatik görüşmelerde terör örgütü P K K'nın endişelerini sürekli dile getirdiğini belirtti. İsrail Hayom bu telefon görüşmesinin İsrail'le Suriye'deki terör örgütü P K K Y P G arasındaki ilk resmi temas olduğunu bildirdi. Yerel kaynaklara göre Saar teröristlere olumlu garantiler verdi. Saar, Aralık ayı sonlarında Suriye'deki P K K'lı teröristlere ahlaki ve diplomatik destek ifade etti ve uluslararası toplumu da aynısını yapmaya çağırdı. Kıymetli takipçilerimiz, video haberimizin sonuna geldik. Bizlere destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.